Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Bugün köyümüze saldırmışlar, %50 almışlar, anasını siktiğimin çocuğu. Merhaba arkadaşlar. Ganimet bulmaya çalışıyoruz. Aa sikim, bir ganimet çıkmadı ya. Amına kodum çocuğu. Yeter ha. Sinirimi bozuyorlar. Allah'ım ya, yeter. Oo, oo. Ama ben alamam. Ganimet arıyoruz. Bu da mesela ona dalmayacağım abi. Ama çok güzel bir ganimeti varmış ha. Kaldırırım istersen ben bu ganimeti. Oh shit. Oho shit man. Arkadaşlar çok güzel bir ganimet buldum, size onunla paylaşacağım. Şurada ganimet var, 1012 karakter. Anasını siktim adamın. Kaybetsem bile adamın ta anasını avradını siktim amına koyayım, yeter ha. Allah Allah. Merhaba arkadaşlar, bir köyzenle beraberiz. Lan yanlış lan, aman oldu. Ne oldu? Şunları şöyle koyuyoruz. Lan lan lan, nereye gidiyorsun lan? Lan yeter lan, yeter. Merhaba arkadaşlar, Klan Savaşı'yla beraberiz. Adamın anasına koyuyoruz ama feci koyduk. Ben ilk savaşta kaybettim, ilk savaşta kazandım. İlk savaşta beni siktiler ama koyayım. Sikip attılar, göt siktiler. Orospu çocukları, ananızı sikim sizin. Orospular. Ben Multi Oyuncu, bugün sizlerle çok az masrafla çok fazla ganimet bölümü ya da farklı bir deyişle ganimet saldırıları bölümü ilk defa çekiyorum. Bölüm 1'deyim yani. Farming yöntemi çekmiştim. O kanalımın eski adını çekmiştim ama işte şimdi yeni bir tane video çekiyorum. Ooo, köy binası dışarıda çok güzel. Ama alamam ki ben bunu. Şimdi alamam. O yüzden ilerliyoruz arkadaşlar. Bunu da alamam. İlerliyoruz. Ya bir de hiç ganimet çıkmıyor ki bana. Ganimet çıkıyorum diyorlar. Yok diyorum, çıkmıyor diyorum. Neden diyorlar? Kaplumbağa neden diyorum. Allah. Hiç ganimet çıkmıyor. Diyorlar bana neden senin bu kadar iksirin az? Neden şu ganimet çıkmıyor diyorum. İşte bu kupalarda çok az ganimet çıkıyor. Ama çıktığında da harika ganimetler çıkıyor. İşte 400 bin, 500 bin. Daha doğrusu ben 500 bini görmedim. Şu ana kadar. Rekorlarda falan izlemiştim. İşte ganimet rekoru. Ama bayağı bir kara iksirli kişiler gördüm. 3000'lik, 4000'lik, 5000'lik kara iksirli kişiler gördüm ben. Bazen daldım arkadaşlar. Ama yine de bir şey elde edemedim. Yani alamadım.
Burayı kara iksirli işte. Kara iksirler fazla çıkıyor. Altın ve iksir az çıkıyor. Aha bak güzelmiş. 305.000. Harikulade dalıyorum. Birazcık asker bırakayım. Bak şu mantıkla dalacağım. Sonra okçuya geleceğim. Masum yok arkadaşlar, yine sıkıntı o. Barbar kralı koyuyoruz. Çukur de koyuyoruz. Klan kalesinden kuvvet çıktı ne yazık ki. Onları da öldürmemiz lazım. Ve ilk yıldızımızı aldık. Barbar kralın canı azalıyor birazcık. Birazdan demir yumruk özelliğini kullanacağım. Şimdi kullanmanın zamanı geldi. Alıyoruz arkadaşlar köyü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi %50'ye kadar çıktık. İşte çok güzel bir ganimet saldırısı. Ama işte iksiri ve altın pek aldım söylenemez. Önce karakterin hepsini aldım. Şimdi gidiyoruz içeri. Klan kalesine gidiyorlar. Ben bunların sonlarını anlamıyorum işte, sorun. Klan kalesine niye gidiyorsunuz? Amacınız ne oğlum sizin? Neyse. İyi ganimet aldık arkadaşlar. Birazcık bekleyeceğiz. Ondan sonra tekrar geri döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer saldırımıza geçebiliriz. Bu arada Doğukan diye bir arkadaş gelmiş. Ona bakacağım. Kaç level? 61 level. Alalım gitsin abi. Şimdi köyüne bakacağım arkadaşlar. Ondan sonra savaşa gideceğim. Köy binası seviye 78'e basıyor. Helal olsun. Ama 61 level olunca kadar niye beklemiş ki? Hemen basaydı daha iyiydi 40-50 leveldeyken. Dış eksi deposunu yükseltmeyi unutmuş herhalde. Öyle varsayıyorum. Olmuyor işte öyle işte. Şimdi savaşa gidiyoruz arkadaşlar. Ya Allah bismillah. Şunları toplayayım. Bayağı iyi saldırılar yapacağıma eminim. Şu askerleri doldurayım arkadaşlar. Ondan sonra tekrar savaşa gidelim. Bundan sonra son bir savaşta yapacağım. Ve size nasıl ganimet çalınır işte onun özetini göstereceğim.
Yapalım. 35. Arkadaşlar bu arada daha kalabalık üretmeye karar verdim. Askerler hızlı üretilmiyordu. Yavaş yavaş işte yavaş yavaş üretiliyordu. Ondan birazcık hızlı üretilsin diye daha kalabalık üretmeye karar verdim. Ok. Şu an bölümdeyiz. Savaşa gidiyoruz şimdi. İyi bir ganimetli kişi bulunca ben oyuna başlayacağım. Arkadaşlar tekrar rakip arıyoruz. Ama hiçbir şey bulamadık. Biraz daha bekleyelim bakalım bir şeyler çıkacak mı? Merhaba arkadaşlar, tekrar geldim. Bu fena bir ganimet sayılmaz. O yüzden buna da alacağım ben arkadaşlar. Şuraya asker bırakalım birazcık. Alsın bakalım şurayı. Birazcık bırakalım. Burayı aldık. Tamam. Şimdi havadan girebiliriz. Birazcık bırakalım. Böyle havadan dikkatlerini dağıtmak için daha kavuk bırakacağız. Taktiğimiz bu olacak. İşte okçuları bıraktık ve bütün ganimeti aldık böyle. Şuraları aldık. Hadi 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 hadi. Ve aldık. Şöyle. Evet. Şuraları aldık. Tamamdır. Kupa umurumda değil arkadaşlar. Şöyle şuraya daha kavukları koyduk mu işimiz kolay. Arkadaşlar benim hedefim şu anda iksir. Yani ondan pek altın almıyorum. Ben ne ya şerefsizsin, niye altın almıyorsun diye laflar etmeyin. Size bunun cevabını veriyorum işte. Gerekli cevabı alıyorsunuz zaten. Au, giremedik. Hayır ya. Ananı sikim böyle şey. Arkadaşlar burada kaybettik. Ama sorun değil, yine de iyi iksir aldık. Askerler hepsini son savaşımı yapmak için geri geleceğim. Evet arkadaşlar, askerlerim oldu. Şimdi savaşa gideceğim. Şu ganimetleri toplayayım. İlk bölümle ilgili yani ilk bölümün ikinci bölümle ilgili ezik bölüm hariç. İkinci bölümle ilgili düzenleme yaptım birazcık. İşte düzenlemelerimi yaptım ve şimdi savaşa gideceğim. Şöyle şunları doldurayım.
Yine de iyi ganimet alıyoruz arkadaşlar. 170 falan. Hatta bir savaşı paylaşacağım, o %50 aldım savaşı. Şöyle doldurayım asker kapasitesini. Evet arkadaşlar, paylaşayım hemen savaşı. Şunu paylaşayım. Tamam. Ben giyiyorum arkadaşlar. Şey bulana kadar, rakip bulana kadar, yani doğru düzgün bir rakip bulana kadar yani ganimetli oyunu durduracağım. Bakalım iyi ganimet rakip gelecek mi? Arkadaşlar pek ganimet bulunmuyor bu köylerde. Birazcık da beraber arayalım dedim. Hem sıkılmazsınız. Arkadaşlar sonunda ganimet bulduk. Nereden de alacağız? Tabii ki de buradan. En başta kara iksire odaklanacağım ya da şöyle alayım. Okçumu alayım. Şuraya bırakayım bir tane. Şuraya bir tane bırakayım. Havan görüyormuş. Tamam. Şuraya bir tane okçu bırakayım. Görünmeyen yerlere bakacağım. Şimdi bak şimdi. Dalış stilimiz şu. Barç taktiği. Barç da taktiği. Bu da benim uydurduğum bir taktik. Barbarcı dal kavuk. Bak böyle. Barbarcı önden saldırınca zaten dal kavuklar orayı alacaktır. Gördüğünüz gibi aldı. Şimdi buradaki kara iksiri almaya çalışacağım. Zaten alırım büyük ihtimal. Barbarları önden gönderdik. Okçuları da arkasından gönderdik. Herkes okçu kraliçeyi dalarken dal kavuklar çok iyi iş görecek. Kara iksiri alacaklar. Çok iyi. Şu kara iksiri deposuna bir tane yıldırım büyüsü atacağım.
Evet arkadaşlar, Barbar Kralı buraya, okçu kraliçeyi arkasına bırakıyoruz. Barbar Kral'ın canı azaldı, hemen demir yumruk özelliğini kullanıyoruz. Barbar Kral'ın canı azaldı. Demir yumruk özelliğini kullandık. Ve 10 seviye Barbar Kralı yok ettik. Okçu kraliçe sen de oraya al. Hadi sen de oraya aldık. Oh, aldık orayı. Şimdi burayı. Buraları alacağım. Şey yapıyorum. Daha kabukları götüreceğim. Şöyle. Şöyle aldık bunları da. Ne? Genelini almışız. Şöyle azıcık alayım. Hadi hadi. Ya. Hayır ya. Ben böyle işin tövbe tövbe. Arkadaşlar üzgünüz ki kaybettik. Ama sonra iyi ganimet aldık, hem de enfes ganimet aldık. 108 124. Kara eksi de güzel. 3371. Şimdi ne bassam ne bassam, bir inşaatçım var. Normal inşaatçım var da ikisi meşgul, altın madenleriyle falan uğraşıyorlar. Ya da ben bir savaşta yapayım arkadaşlar. Şunları toplayayım ve birazcık bekleyelim. Ve arkadaşlar büyük ihtimalle son saldırımızı yapıyoruz. Bu saldırıları beraber ayıracağız. Şöyle. Mouse'umuz yok. O yüzden tek saldıramıyorum gibi bir şey. Ama büyük ihtimalle cumartesi mouse alacağız.
Boynum ağrır öyle işte. Baba öyle çöküyorsun. Kendine çekmiyorsun. O öyle dik durmuyor. O zaman kamburun çıkacak.
Dik duruyorum artık.
Evet.
Arkadaşlar sunucu bağlantım koptu. Bu arada babamla bir tartışma yaşadık biraz önce. Duydunuz herhalde. O tartışmadan sonra kusura bakmayın, işte bu oyunu büyütüyordum biraz. Neyse, babam bundan sonra herhalde bir daha konuşmaz. Çünkü şu an bölümdeyim. O biliyor benim bölümde olduğumu. Arkadaşlar ben birazcık rakip geçeceğim. Ondan sonra sizle buluşacağım. Görüşmek üzere. Şimdi birazdan gelirim. Evet arkadaşlar, çok güzel bir ganimet buldum. 385-390 bin şahane bir ganimet. Köy binasına önem vermeyeceğim tabii ki. En başta şundan kara ekstre bir tane atacağım. Neyse, Baba ve Okçu Kraliçesi de uyuyordur büyük ihtimal. Şimdi şöyle büyüteyim köyü. Bu taktikle istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Dağ kavukları şu ejderleri öldürmesi için saçacağım. Arkadaşlar 110 bin iyi bir ganimettir diyeceğim. Zaten iksir aldım. İksir benim işime yarayacak yakında. Büyük ihtimalle okçuyu basacağım 6'ya. İşte arkadaşlar şu an bir şey yükselteceğim ama ne yükselteceğime hala karar veremedim. En iyisi en başta şunları bir toplayayım. En başta ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Bunu havaya yapayım. O da kare kalsın. Ne yapabilirim ki? Hava savunmasını yükselt. Ay, hava bombasını yükseltebilirim sadece. Başka aklımdan bir şey geçmiyor yani. Ali diye bir arkadaşımız göndermiş. Neyse arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Kanalıma abone olmak isteyenler abone olabilir. İnşallah çok fazla abone olur. Bu bölüm için de bir 10 like veya 20 like bekliyorum. Şu an yemeyeyim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.